Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber G T A beş oynamaya devam ediyoruz ve bu videomuzda G T A beşte arkadaşlar Franklin'le serbest takılacağız. Franklin'in bir günü de diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım bugün Franklin abimizle beraber G T A beşte neler yapacağız arkadaşlar. Hiçbir şey planlamadım. Video random bir şekilde giriş yaptım arkadaşlar. Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Video hakkında düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ne yapalım? Günlük hayatta ne yapabiliriz? Tabi böyle bir arabada geziyorsan illaki sağa sola bakacaksın. Bir şeyler avlayacaksın, anladınız siz. Şimdi böyle bir gidelim. Bakalım.
Cause a traffic accident looking like that.
Sövdüler büyük ihtimal. Şöyle bir gidelim. Güzel arabamız da altımızda. Ama öncelikle bir şey yapmak istiyorum da bakayım. Burada var mı acaba? Şuraya bir bakayım.
Yes, I'd like
Buradan olur mu? Olmaz. Şöyle bir gidelim. Berber çalışıyor mu acaba? Berbere gidelim. İnsan gibi park edelim. Merhabalar, merhabalar. Abla da hazırda duruyor zaten.
Looks good.
Yeah, I like it.
Now, I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you're gonna wake up with your braids okay?
Geldik bakalım. İlk defa geliyoruz.
You? See ya.
Merhaba ablacığım, merhabalar. Evet, olmayan saçımızı yaptırmaya geldik.
What do you have in mind?
Şapka çıktı değil mi? Ablacığım, vallahi bizim elemana ne yakışır ki? Bizim elemanın direkt saçı niye bu kadar berbat oluyor? Klasik hali o zaten. Böyle değil de bizim elemana bu gider. Bir sakal ek bakalım ablacığım.
Hmm. Think.
Saçımdan kesip herhalde oraya ekliyor. Oo. İyi iyi. Güzel.
Come back anytime.
Çok beğendim. Teşekkürler. Elinize sağlık. Şu tipe bak ya. Üf, arabaya baksanıza. Güzel araba değil mi? Hop. Şöyle. Hop. Arabayı da incelediğimize göre arabamıza binelim.
Şöyle de yaptık. Bunu da yapmasak olmazdı bu arabayla. Evet. Ne yapalım? Kıyafetçi burada değil mi? Bir kıyafetçiye bakalım. Hemen. Takım elbise güzel, harika ama şu şeyden bir kurtulmak istiyorum, şapkadan. Mümkünse bir şapkayı atalım.
I'm here if you have any questions.
Ablacığım şapkayı atabilir miyim sizde?
It feels like this shift is never.
Ee, güzel kıyafetleriniz var. Teşekkür ederim de şapkayı alır mısınız acaba? Allah razı olsun ablacığım. Ee, başka kıyafet olarak neyiniz var? Bir bakalım. Hazır dükkana gelmiş. Oo. Vay. Bu daha iyi duruyor lan. Altımdakiyle. Ee, spor ayakkabı veya buradan bakalım. Başka neyiniz var? Yok oğlum, böyle de yaşlı olduk ya bir tık. Bakalım. Şimdi zevksiz demeyin diye çok uğraşıyorum bir şey bulmaya da. Vallahi böyle çok iyi. Bence de. Bence bu gider buraya ya. Gözlüğünüz var mı ablacığım? Gözlük gözlük. Üf, yakışıklı oldu ama var ya. Çok havalı, çok yakışıklı oldu. Ben söyleyeyim. Ee, başka saat falan hiçbir şey yok sizde herhalde. Büyük ihtimal yok. Neyse.
Hasta luego.
Bizim eleman bayağı iyi oldu ha. Bayağı güzel oldu. Şöyle bir S S alalım da dursun ya.
Şöyle bir tane daha poz verelim. Yakışıklığa bakın ya. Karizmatik adam. Bunu da hallettik. Kıyafeti komple çıkardık. Daha iyi oldu bence. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan bir dönelim. Evet. Zibidilik yaptığımıza göre G P S'imizi açalım. Evet. Buradan o zaman bir sinemaya gidelim. Bir sinemaya akalım. Bir film falan izleyelim. Bakalım. Umarım güzel olur. Güzel vakit geçirir bizim Franklin bizimle beraber. Umarım video sizin de hoşunuza gider. Hoşunuza giderse bir like butonuna basarsınız artık arkadaşlar. Çok zor değil sonuçta. Ben şu anda eğleniyorum şahsen. Yani ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Normalde G T A'yı görevler için oynarım. Story modu oynayıp bitirmek için oynarım ama ilk defa böyle yaptım. Bu sinemaya da ilk defa geliyorum. Oyuna daha önce sinemaya geldim ama burada mıydı bilmiyorum. Bu muydu? Burada mıydı sinema? Evet, burada yirmi dolar. Ver. Geldik bakalım. Neler olacak? Biraz izleyelim. Olmadı burada videoyu hızlandırırım. Aha, çizgi film izliyoruz. Çok iyi. <laughs> Ben bildiğiniz izleyeceğim bu arada arkadaşlar. Burada hızlandırırım biraz. Sizler de hızlı bir şekilde izlersiniz. Video hızlansın. Hep beraber bakalım. Yani oyun detaylı olması çok güzel ya bence. Böyle detayların olması oyunda. Çok iyi bence. Oyunu güzel yapan şeylerden birisi bu. Bakalım daha başımıza neler gelecek bugün. Bayağı bildiğiniz oturup şey yapıyoruz. Çizgi film izliyoruz G T A beşte. Bakalım. Eğlenceli bayağı. Şu anda yasanda oturup izliyorum sizinle beraber. Düşünün ki hep beraber toplanmışız. Çizgi film izliyoruz. Ama bunu G T A beşte yapıyoruz. G T A beşin normal sinemasında mod falan yok. Çok iyi. Harika. Güzel yapmışlar. Aga be. Merak ediyorum ne olacak şu anda oturup izliyorum. İlginç şeyler bekliyorum. Kamera falan oynadık. Şöyle sinemayı görüyorsunuz. Tekrardan yeni ayarlayayım. Böyle daha iyi.
Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Ne oluyor oğlum? Lan benim arab... Lan polis arabamı çaldı. Polis arabamı çaldı. Olaya bakın. Polis arabamı çaldı gidiyor. Oha. Yavşak arabamı çaldı gidiyor. Olaya bakın. Oğlum arabasız kaldım. Lan şerefsize bak, arabayı çaldı gidiyor. Olaya bakın. Oğlum dursanız, araba maraba yok mu bir şey ya, adam akıllı.
Oha. Elemana bakın. Bir şey yapabiliyor muyum lan sana? Çok da yaklaşmak istemiyorum da şimdi korkarsın kaçarsın. Neyse. Polisin yaptığını gördünüz mü? Arabamı çaldı gitti ya. Dımdızlak kaldık yolda. Vay şerefsiz ya. Oğlum bir de gözümün önünde oldu olay. <laughs> Müdahale de edemedim.
Band playing right in the middle of a Western.
Polis arabayı aldı gitti vallahi billahi. Taksiye bineceğiz. Ne yapacağız artık?
Hey, my man, where you going?
Şarkıyı kapat. Evime götür beni ya. Evimize gelelim.
All right, brother, here we are.
Eyvallah dostum. Genel olarak böyle. Kıyafetçiye gittik.
Yeah, you know, gangsters and players, but not too many good men.
Kıyafet aldık. Sonra tıraş olduk.
Maybe you're right. Maybe I.
Sinemaya gittik.
Contract. Two, three, four. Release. Release. Ooh.
Tövbe tövbe. Bütün manyaklar bizi buluyor. Yatalım uyuyalım şimdi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek, kanala takip ederek bizlere destekçi olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer G T A beş videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.